Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok kolay bir parti makyajı yapmak istedim. Eğer bu makyajı nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız lütfen izlemeye devam edin ve kesinlikle like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ben ilk önce şekili çizmek için Tom Ford'un krem farına gireceğim. Bu da platinum rengiyle numara bir. Bu bizim için bir yapıştırıcı olarak e, kullanılacak. Rengi de çok güzel. Yani de daha ne isteyebilirsiniz? E, bu arada sürekli aynı renkleri kullandığımın farkındayım. Neredeyse yaklaşık bir ay önce bir tane makyaj alışverişi yaptım. Bütün aldığım ürünler hala gelmedi ve az para harcamadım, yani neredeyse bin iki yüz lira harcadım. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Sabrediyorum. Lütfen siz de sabredin biraz. Tamam. Artık konuşmayacağım. Çizmeye başlayacağım. Şimdi düz fırçamla bu ürünü yerleştirmeye başlayacağım. Ve bu farlar çok güzeller bu arada. Böyle krem ama her yere kaymıyor. Çok güzeller. Gerçekten o fiyatı hak ediyorlar yani. Ve, ve eğer çok zamanın yoksa ve iki dakikada, iki dakika değil de beş dakikada hazırlanmak istiyorsan bunları kesin denemelisiniz. Bu farlar gerçekten ışığı çok güzel yakalıyorlar ve parlıyorlar. Ama bu tam benim istediğim renge olmadığı için ben bunun üzerinde bu rengi kullanacağım.